Sorularlayuksel.com YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda çevremizden ve televizyonlardan da sıklıkla duyduğumuz işsizlik, iş gücü gibi kavramları tanımlayacak ve işsizlik türlerini ele alacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çalışma gücüne sahip ve çalışmak isteyen fakat geçerli ücret ve çalışma koşullarında iş bulamayan kimselere işsiz denilmektedir. Bir kişinin işsiz sayılabilmesi için herhangi bir işinin olmaması, iş araması ve 15 yaşından büyük olması gerekmektedir. İş gücü ise bir ülkedeki emek arzını insan sayısı yönünden ifade eden kavramdır. 15-64 yaşları arasındaki kişiler çalışma çağındaki nüfus olarak kabul edilmektedir. İşsizlik, çalışabilir iş gücünün geçerli ücret ve çalışma koşulları altında çalışmak istediği halde geçici veya sürekli olarak çalışabilecekleri iş yeri bulamamaları durumudur. İşsizlik oranı, işsiz sayısının toplam iş gücü sayısına bölündükten sonra 100 ile çarpılmasıyla bulunur. Örneğin, toplam iş gücünün 4000 kişi, işsiz sayısının 250 olduğu bir ülkede işsizlik oranı 250 bölü 4000 çarpı 100 formülü ile %6,25 olarak hesaplanabilmektedir. Gelelim işsizlik çeşitlerine. İşsizlik çeşitlerini 8 ana madde altında toplayabiliriz. Bunlardan ilki, gönüllü olarak çalışmama halini ifade eden iradi işsizliktir. Bir diğer işsizlik türü ise açık işsizliktir. Açık işsizlik, mevcut çalışma koşulları ve ücretler düzeyinde çalışmayı kabul ettikleri halde iş bulamayanların oluşturduğu işsizlik çeşididir. Geçici işsizlik, çalışan kişilerin daha iyi koşullarda çalışabilmek için kendi istekleri doğrultusunda işten ayrılmaları ve yeni bir işe girinceye kadar işsiz kalmaları halidir. Mevsimlik olarak istihdam olanağı bulunan sektörlerde çalışanların bu mevsimler dışında işsiz kalmaları durumu ise mevsimlik işsizlik olarak tanımlanmaktadır. Konjonktürel işsizlik, ekonomide ortaya çıkan durgunluk ve küçülme hallerinde işletmelerin maliyetlerini düşürerek ortama uyum sağlamak için istihdam azaltmasına gitmeleriyle ortaya çıkan işsizlik türüdür. Bir diğer işsizlik türü, ekonomide sektörler arasında ortaya çıkan yapısal değişikliğin yol açtığı yapısal işsizliktir. Gizli işsizlik, istihdam hacminin içerisinde yer alıp çalışır göründüğü halde üretime hiç katkı sağlamayanların oluşturduğu işsizlik türüdür. Bir de teknolojik işsizlik var. Bilim ve teknolojideki gelişmeler çerçevesinde insan gücünün yerine makine, bilgisayar ve robotların geçmesi sonucunda ortaya çıkan işsizlik türüdür.
Bu videomuzda anlatacaklarımız bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.